Merhaba. Hukuksuzlukların zirveye çıktığı bu dönemde yaşanan acı olaylar içinde tabutta tahliyelerin önemli bir yeri var. Gökhan Açıkkollu, Halime Gülsu, Nesrin Gençosman, Doçent Turan Özcerit, Yargıtay üyesi Mustafa Erdoğan ve daha niceleri. Ve bu listeye yeni isimler eklenmeye de maalesef devam ediliyor. Bunlardan biri İbrahim Güngör. Aylarca ailesinin, kızlarının yaptıkları çağrılara rağmen adli tıp raporlarıyla cezaevinde kalabilir denildi ama yoğun bakımda vefat etti. Tahliye edilmeden vefat etti. Tahliyesi tabutta gerçekleşti. Ve işin bir acı tarafı, kızı Süheda da tutuklandı. Babası için çırpınan ve Süheda'nın babasının cenazesine katılmasına izin verilmedi. Neden sonra ailesine taziye ziyareti yapmasına izin verildi. O taziyeyi de jandarmaların kuşatması içinde ve kelepçeli olarak yapabildi. İbrahim Güngör olayı son olmadı. Peşinden Asaleddin Çelik geldi. Gergerlioğlu'nun paylaşımından aktaralım. 52 yaşında bir İngilizce öğretmeniydi. Cezaevinde ayakta duramayacak hale gelmişti. Çoğu zaman bilinci yerinde değildi. Kendi ihtiyaçlarını karşılayamıyor, çevresini tanıyamıyordu. Tüm bu ağır tabloya rağmen cezaevinde tutulmaya devam edildi. Durumu zaten kritik düzeydeyken, ölümle burun burunayken cezaevinden acile, oradan yoğun bakıma kaldırıldı. Uzun süre yoğun bakımda hayat mücadelesi verdi. Süreç ne yazık ki yavaş, duyarsız ve sonuçsuz ilerledi. Ve çok gecikmiş bir halde infaz erteleme aldı ama işten geçtikten sonra. Böylece bir ihmale ve göz göre göre gelen bir sona şahitlik ettik. Bir başka örnek, Manisa Alaşehir cezaevinde 70 yaşındaki Hüseyin Parlak. Durumu çok ağırdı. Çok sıcak bir ortamda su ve tuz kaybı yaşayarak vefat etti. Sodyum değeri 132 olması gerekirken 108'e düştü. Tıbben bu ölüm demektir diyor. Aynı zamanda doktor olan Gergerlioğlu. Buna rağmen hastaneden cezaevine gönderildi. 43 derece sıcakta tansiyonu düştü, kafasını çarptı, beyin kanaması geçirdi. Yoğun bakımda günlerce ölümle pençeleştikten sonra vefat etti. Ve bu bir cinayettir diyor yine Gergerlioğlu.
Ve halihazırda durumları çok ağır olmasına rağmen ve aile fertlerinin yaptıkları tahliye çağrılarına rağmen içeride tutulmaya devam edilen başka isimler de var. Onlardan biri KHK ile kapatılan bir kurumda çalıştığı için 6 yıl 10 ay ceza verilen Emre Turan. Ağır hastalığına rağmen 2 yıldır cezaevinde ve kimse ilgilenmiyor sosyal medyada, özellikle eşinin yaptığı paylaşımlar dışında. Aslında 3 ay cezaevinde kaldıktan sonra hastalığı sebebiyle tahliye edilmişti ama 31 Temmuz 2023'te tekrar tutuklandı ve içerideyken 25 kilo verdi. Kanlı ishal geçiriyor, ülseratif kolit hastası ve kolon kanserinin 4. evrenin eşiğinde. Ağır ilaçlar kullanıyor ve cezaevi şartları hayatını riske atıyor. Tahliyesi yasal olarak mümkün ve gerekli ama görmezden geliniyor. Bir başka örnek, hava pilot kurmay binbaşı Mehmet Gürler. Cezaevindeyken MS hastası oldu. Tedavisi yapılmadı. Engelli bir kişi haline geldi. İki gözünde kayma ve görüş kaybı var. Artık desteksiz yürüyemiyor. Duvarlara tutunarak yürüyor. Ve bu haldeyken içeride tutulmaya devam ediliyor. Bir başka örnek, 75 yaşındaki Hatice Yıldız. Kızına ve içerideki bir başka mahpusa 278 lira yatırdığı için tutuklanmış bir anne. Oğlu Alper Yıldız diyor ki, annemin sağlık sorunları çok ciddi, yüksek tansiyon, kemik erimesi, görme kaybı, sık bayılma. Ve bu şartlarda hapiste yaşaması imkansız, annem cezaevinde kalamaz. Bir başka örnek, Kurmay Albay Mustafa Özcan Çay. KHK kapsamında görevden ihraç edildikten sonra cezaevine konuldu. Tutukluluk sürecinde MS hastalığına yakalandı. Ancak gerekli tıbbi bakım ve düzenli tedavi imkanı sağlanamadığından hastalığı hızla ilerledi. Bugün artık yürüyemiyor. Tekerlekli sandalyeye mahkum bir hayat sürmek zorunda ve eşi Şebnem Hanım diyor ki, MS hastası eşimin hastalığı aylarca görmezden gelindi. Tekerlekli sandalyeye mahkum oldu. Eşimi ölüme mahkum etmeyin, infazını erteleyin. Bir başka örnek Mehmet Parlak adliyede katiplik yapıyordu ve dosyasında ciddi bir suç ithamı yok, bir delil yok. Ama buna rağmen içeride ve var olan tek böbreği şu an %20 oranında çalışıyor. Bir deri bir kemik haline gelmiş vaziyette. Ve ev hanımı Ayşe Solak kanser tedavisi devam ederken Aydın cezaevine konuldu ve Adli Tıp Kurumu'na infaz erteleme başvurusu yapıldı. Yakınları tahliyesini bekliyorlar, umuyorlar. Ve bir başka örnek Kazım Avcı 71 yaşında, sol bacağı tamamen protez. Zamanında tren kazası geçirmiş. Bugün ağır hasta bir mahpus olarak cezaevinde tutuluyor. Sağlık raporu hala yok ve ağır sağlık ihlallerine uğruyor ve tahliyesi onun da yapılmıyor.
Yine bir başka isim 75 yaşındaki hasta mahpus Alaaddin Kaya. Gergerlioğlu diyor ki cezaevi ziyaretini anlatırken yanımıza tekerlekli sandalyeyle getirildi. Vertigosu var, düşmüş, boyun fıtığı olmuş. Benzer durumda olan bir başka tutuklu ve hükümlü eski milletvekili İlhan İşbilen. Ve Gültekin Avcı gene ağır sağlık sorunları yaşamıştı cezaevindeyken ve 10 Ağustos'ta yaptığı paylaşımda 8 ay önce bırakıldığını, tahliye olduğunu duyurmuş ve şunları yazmıştı. 10 yıl sonra geri döndüm. 6 köşe yazısına dünyanın en uzun tutukluluğu. 9 yıl 2 ay. 8 ay önce tahliye oldum. Kötü muameleyle geçen ve avuçlarımdan süzülüp giden onca solgun yıl. Artık eski sıhhatim yok. Bastonla yürümeye mahkumum. Gültekin Avcı'nın sağlıklı günlerini de hatırlıyoruz. Ama cezaevi şartları onu bastonla yürümeye mahkum hale getirmiş ve diyor ki ama buradayım, kaldığım yerden devam. Gültekin Avcı en azından tabutta tahliye olmamış ve bunun şükrünü eda ediyor ve gene mesajlarına devam ediyor X hesabında. Şimdi bütün bunlar şunu gösteriyor. Türkiye'de cezaevi şartları özellikle ağır hastalar için çok daha ağır geçiyor. Ama içerideki mahpusların sağlığı da devlete emanet. Devlet onların da sağlığını korumakla mükellef iken maalesef bu noktada da inanılmaz bir duyarsızlık devam ediyor ve bahsettiğimiz örnekler bu durumdaki insanlardan sadece bir kısmı. Adalet Bakanlığı'nın sık sık tekrarladığı gibi Türkiye gerçekten hukuk devleti ise bunların hiçbirinin yaşanmaması lazım. Ve bu insanların hemen hemen hepsi sudan sebeplerle içeride tutulmaya devam ediliyorlar. Ve bu işin ayrı bir tarafı ama içeride tutulmaya devam edilmelerine engel teşkil eden ciddi sağlık problemleri var. Ama buna da duyarsız ve kayıtsız kalmakta devam eden bir siyasi irade var. Bu da bu dönemin utançlarından, ayıplarından biri olarak gözümüzün önünde devam edip gidiyor. Vicdan sahiplerinin bu noktada da bir kamuoyu oluşturmaları şiddetli bir ihtiyaç olarak karşımızda duruyor. Bütün bu hukuksuzlukları sona erdirecek olan esas dinamik böyle bir kamuoyu duyarlılığının güçlü bir şekilde kendisini hissettirir hale gelmesi. Gayretlerimiz buna yoğunlaşmalı ve bu noktada çok yoğun bir tahkimat yaparak bütün bu hukuksuzluklara karşı bir dayanışma oluşturabilmeliyiz. Temennimiz tüm bu hukuksuzlukların sona erdiği günlere bir an önce erişebilmek.